Ellerinize sağlık.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
İyi çalışmalar herkese.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ellerinize sağlık. Allah razı olsun hepinize. Yoruluyorsunuz. Size iyi bakmamız lazım.
Teşekkür ederiz.
Buyurun. Afiyet olsun. Ellerinize sağlık. Sıcakta çok yoruluyoruz.
Sağ olun başkanım.
Ellerinize sağlık. Sağ olun. Biz her hafta sonu zaten köylerimizdeyiz. Çiftçilerimizle beraberiz. Hep birlikte onlarla hem yapılanları hem yapılacakları konuşuyoruz. Şu an tam bir hasat zamanı, aynı zamanda da yol yapma zamanı. Biz artık grup yollarında sıcak, sıcak asfalta geçtik. Aslında grup yollarında sıcak asfalta geçmek ülkenin altyapı belediyeciliğine geldiği seviyeyi gösteriyor. O yüzden çiftçimizin, vatandaşımızın, burada yaşayanların, köylülerimizin memnuniyeti bizi de mutlu ediyor. Hem yaptığımız işlere bakıyoruz hem de birlikte bundan sonra ne yapabiliriz bunu konuşuyoruz. Yol birleştirir, yol hasretleri giderir, yol kazaları önler. Yol aslında bir konfordur. Yol aynı zamanda verimliliktir. Bir an önce ulaşmak istediğin yere gitmektir. Yol maliyeti düşürmektir. O yüzden her geldiğimizde başkanım bizim buna ihtiyacımız var dediklerinde siz her şeyin en iyisine layıksınız diye sıcak asfalta geçtik.